Açıyorum bizim şeyimizi. Çok basit, çok 2 günde bitirirler.
Bitirirler.
Şimdi bu şal. Bakın hani böyle kazağımızı alırız ya.
Çok güzel.
Nasıl? Şöyle yapayım. Bakın etekte de bu renklerim var çünkü onu göstereyim. Siz bir çileyle anneye veya kendinize, teyzeye, yakın akrabalara, anneanneye, bu o kadar güzel ki yazın çantanızdan eksik etmeyeceğiniz bir şey. Şöyle yapayım tekrar.
Tam anne şalı, omuz kireçlenmesi.
Ay çok bak omuz kireçlenmesi. Ne demek istiyorsun yani? Annelerin, yani bizim gibi annelerin evet kireçlenir o omuz. Ama gençlerde de oluyor. Ben görüyorum. Olayımız bu arkadaşlar. Bakın şunu yapıyoruz. Kaç numarayla ördük?
5 ve 6. Gülsüm Hanım tiyoları.
Evet.
5 ile başladım. Yani 5, 6. Biri 5, biri 6 şiş.
Neresi 6 ile örüyorsun?
Hepsi, hepsi.
Ha 1, 5, 1, 6 onu söyle.
Evet.
Yani bir tane şişimiz 5, bir tane şişimiz 6. Tülin Hanım da o numaraları çok yapıyor.
Hı, evet.
Ben şimdi mesela bunu böyle de bir atraksiyonlar yapabilirsiniz.
Aa, evet.
Kireçlenmesi olmayanlar da. Yani bu aynı zamanda bir aksesuar.
Evet.
Bakın şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ay, çok güzel.
Bunun ikinci katını yapın. Nefis torba bir çanta.
Evet.
Olmaz mı?
Olur. <laughs> Olur.
Şimdi aklıma geldi. Bak şimdi.
Evet.
Bak bak Aytül. Bunun arkasını da ördüğümüz zaman ay en sevdiğim çanta.
Evet.
Bak böyle büyük, biraz da kısa yaparsınız şu şekilde.
Evet.
Altına da bir atraksiyonlar var. Yaşar. Bak nene. Bak bak bak.
<laughs> Her şeye bir anneler.
Bak bak bak. Şimdi biz öyle yaparız. Tabii. Tabii göbeklendik bu süreçte. Şimdi şu da var. Bazı annelerin de mesela beli ağrır. Ay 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 olur oturduğu bir yerde falan böyle. <laughs> Ha, beli üşür. Sus Aytül, anneleri burada sus.
Ay tüylü.
Öyle şeyler söyleme. Şıklık yapıyoruz. Zaten hepimize şey diye diye 65 yaş üstü, 65 yaş üstü, 60 yaş üstü diye diye mahvettiniz bizi. Ki neyse bizi...
Sokağa çıkabiliyorsunuz.
Ha, ben değilim, ben daha oraya gelmedim ama kıyısındayım yani. <laughs> Neyse bakın bu şekilde şimdi Naz bize anlatacak. Her türlü kullanırsınız. Çanta içinde gezdirilecek şal. Kazak koyacağımıza kazak kalın oluyor. Hani kazağı atarız ya böyle bağlarız.
Evet.
Biraz da kazağın kolu kısa kalır. Burada kollar uzun.
Evet, bu özellikle uzun. Evet.
Hemen bize hem modeli anlat, şuraya koyduğum modeli.
Tamam.
Hadi söz sende.
Anlatayım. Tamam. Şimdi dediğim gibi bir yumak ip kullanıyoruz. 300 gram sanırım bu ip.
Dıştan içe doğru kullandım. Altı koyu, bağlama yerleri açık renk olsun diye.
Şimdi bu beyaz bir tişört, kot pantolon kıyafetini bulduğu zaman çok güzel olacak.
Evet.
Evet, şimdi
80 ilmek. Bu ölçü 80 ilmek Derya Hanım.
tamam, tam bir ölçü yani. Bunu herkes kendine, yani biraz kilosu olan da olmayan da bu çok güzel.
Evet.
Naza da güzel oluyor.
Evet.
Evet.
80 ilmek başlıyoruz. 7 numaralı şişle başladık. Şurasını kasmasın diye başlarken.
Ha, ilmeği oraya attık.
Evet, buraya attık. 2 sıra haroşo gittik.
Şunu da buraya doğru uzat. 7 numarada başlamışlar.
Evet, 7 numarada başladık. 80 ilmek. 2 sıra haroşo gittik geldik.
Evet, ben şimdi bazen atölyede olmuyorum, bazı şeyleri kaçırıyorum. Ya da ben onları geçen hafta 4 gün eve gönderdim. İşlerini alıp eve gittiler.
Hı hı.
Biraz burada başka konuklarımız vardı. Böyle böyle birbirimizi de koruyoruz, kolluyoruz bu süreçte. Onları da düşünüyoruz. Evet.
Şimdi 2 sıra haroşo gittim ya, gittim geldim. Örneği döşeyeceğim. Saç örgüsü örneğimiz. 2 tane ters örgü.
Değişik düşmüş ama.
Öyle mi?
Ben, evet.
Burmasından belki gösteririm şimdi. 2 tane ters, 4 tane düz, 2 ters, 4 düz.
Kaç sırada bir değiştiriyorsun?
4 sırada bir.
Ama farklı bir şey olmuş.
Öyle mi? Göstereyim şimdi onu, tamam.
Saç örgü olmuş. Görelim.
Şimdi önce şeyi döşüyorum. Şu saç örgü sırasını.
Evet.
2 tane ters, 4 tane düz.
Evet.
2 ilmekte bir vuruyorum şeyi, saç örgüsünü. Gene küçük bir örnek başladım burada.
Yani burayı pirinç örgüde yapabilirsiniz, uğraşmayayım diyorsanız, veya normal saç örgüsü yapabilirsiniz.
Tabii. Evet.
Kaç dedin, kaç başladık dedin?
80 ilmek başladık. Evet. Şöyle bitirdim. Arkadan da şey örüyoruz. Bu tersleri düz, düzleri ters.
Tamam. Sen onu örerken arkadan düzleri ters.
Saç örgüde. Tamam.
Erkan bizi ikili verirsen ben şurada tohumlarımı toprağa koyacağım. Bugün iyi dileklerle. Tohum çok önemli. Meyvelerinizin çekirdeklerini atmayın. Bir bahçeniz yoksa bile yolda böyle bulduğunuz bir yere oralara atın. Ben meyve çekirdeklerini hep biriktiririm. Bunu herkes anlatıyor. Ben de yaparım yani yıllardır. Hep böyle çekirdekten limon, çekirdekten bir de bunun çıkışını görmek çok güzel bir şey. Şöyle yapıyorum. Toprağım var burada. Toprağıma önce parmakla şöyle bir ocak deniyor bunlara. Yaşar'ı geleyim mi? Ben oraya gideyim mi? Tamam. Tamam. Şuraya istersen getireyim ciminin altına. Geleyim. Geleyim. Geldim. Geldim Erkan. Şuraya ocak deriz böyle. Buraya attım bir tane. Şuraya parmağımı koydum. Attım bir tane. Buraya parmağımı Bir ocak açtım, attım bir tane. Buraya parmağımla bir ocak açtım, attım biraz. Bunu kapattım, kapattım. Bunları birkaç gün kurutun lütfen. Parmaklarıma da öyle yalandan noktalar koydum ojeyle. Şu süreçte ojesiz olmakta da yarar var. Oksijen ölçerler, nabız ölçerler ojeyle ölçmüyor. Allah korusun, Allah herkesi esirgesin. Onun anlatmak için de dün söylemiştim o nabız ölçeri. Kendime aldım, ölçüyorum oksijenimi. Şöyle bakın, ektim, buna fıs fıs yapıyorum. Pencerenin önüne, balkona, varsa balkonda tabii tercihen bahçede, bahçeye de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunları ekin. Gerçekten bakın burada yeni dünya çok çabuk da oluyor. Çıkıyor. Çocuklarla beraber yapın bu projeyi. Bir ağacın, bitkinin nasıl çıktığını görsün. Evet. Buranın bereketi olsun. Ben bunu ama atölyeye götüreceğim. Hava alması lazım. Şöyle sıktım. Suladım. Can suyunu da verdim. Harika. Evet. Bu hepimiz için iyi dilekler olsun. Oradan yeşeren bir şey hepimiz için yeşersin inşallah diyorum. Bugün dualar çok oldu, içimden de ediyorum. Akşam da edeceğim. Hadi bakalım.
Ben birazcık şey yaptım, karıştırdım ama bir şimdi göstereceğim.
Olsun, göster.
<laughs>
Ben çok konuştum. Sana vakit kazandırayım dedim.
Şimdi sadece burguyu göstereceğim. Aynen ben, evet, burguyu göstereceğim.
Burguyu göster. Nasıl yapıyorsun? Neyle yapıyorsun?
Şimdi ilk iki ilmeğimiz ters. Ben burguyu şöyle iki arkadan alıyorum. Öne bırakıyorum iki tanesini. Yer değiştiriyorum.
Tamam.
Başka bir şeyim yok. Hani değişik düşmüş ya, bilemedim yani.
Tamam.
Tamam.
Sen elinde farklı olmuş bu.
4 sırada bir burgu. Evet.
Bunların yakın plan çekimlerini de yap.
Çekerim. Aha.
Gösterelim.
Şöyle Derya Hanım. Kamera görüyor mu?
Tamam, gördük.
4 sırada bir buruyorum.
4 sırada bir burdun.
Evet.
Burası yaklaşık bir karış böyle bir 4 tane burgu var.
1, 2, 3, 4 tane burgu var.
Şöyle şu kadar, bakın elimi koydum.
Evet, yazdım da ben şeyimi.
O şekilde.
Evet.
Şimdi Naz yazılarını da verecek.
Paylaşacağım.
Naz, şuradan şuraya kaç sıram var?
Şimdi şöyle.
Bu araya bir şey koydun.
Evet, 20 sıra bunlar.
20 sıra.
Şu ters örgü gitmeden 20 sıra.
Tamam.
1, 2, 3, 4 tane var.
Onlar da bir hava vermiş.
Evet, eşitler.
Tamam.
Çok da kolay hesaplaması. 4 tane. Daha sonra 80 ilmek başlamıştık ya Derya Hanım. Burayı 30 ilmek ördüm.
Tamam.
Bu tersi bir gittim geldim. Daha sonra 30 ilmek ördüm.
Tamam.
20 ilmek kestim.
Tamam.
Sonra 30 ilmek tekrar ördüm.
Ördün.
Arkadan geldim. Şurasını boğaza çok dayanmasın diye 4 sırada birer kere kestim. Başka da hiçbir şey yok.
Ha, birer tane.
Devam. Evet.
Kenarlarını şuralardan kesmiş ki yani boyuna güzel otursun diye.
Yuvarlandı. Evet.
Çok iyi fikir.
Yuvarlandı.
Bunun kenarına hiçbir şey lastik mastik geçmeyelim ki.
Geçmedim, ütüledim. Şuraları özellikle böyle pıtırcıklı bıraktım. Düz yapmadım. Hani daha birçok kıvrılıyor düz olunca.
Ha, ne yaptın oraya?
Örmeden aldım bunu ben.
Örmeden aldın.
Evet.
Tamam, güzel. Kenarları örmeden almış.
Ütüledim. Biraz kıvrılıyor gibi oluyor ama sonuçta omuzda güzel duruyor.
Yok yok, çok güzel.
Evet.
Evet, sonra bu kaç santim mesela veya kaç sıra ördük burayı?
Bunlar da eşit burası gibi. 5 olması lazım bunlar da. 1, 2.
Burada kaç? 30 vardı zaten.
30 vardı ama 4 tanesini kapattık burada. Kaldı 20,
30, 4 tanesini kapattın, 26.
26.
Evet, 26.
Evet. Aşağı kadar 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6 kere 20 yapıyoruz şuraları ters yaparak.
Evet.
Sonra motifi yine buraya da koyuyoruz saç örgüsünü.
Aynı. 4 tane kıvrımlı saç örgüsü. Bir şey daha yaptım. Şu bitirirken üçer üçer kapattım. Biraz böyle manşet gibi oldu.
Şurayı biraz kestin.
Kesmedim. Hiç kesmedim.
Manşet gibi.
Kapatırken.
Ha, kapatırken aradan aldın mı?
Evet. ikişer almadım da üçer üçer kapattım.
Ha, üçer üçer kapatmış burayı. Çok iyi fikir Naz.
Evet.
Naz bunu evde ördü getirdi. Yalnız çok güzel. Mesela sizin kıyafetlerinize şu önden yünlerimizi bir kere görelim Erkan. Kıyafetlerine yeşilli gidiyorsa ben mesela yeşil çok kullanırım. Şu turkuaz her şeyle çok güzel bütünlenir.
Ben de çok beğendim.
Şu renkler mesela pişmiş ayva rengi, hani onlar da çok güzel. Dıştan içe doğru kullandık yünümüzü.
Evet.
Bir çile gitti.
Aynen.
Naz grisini yapıyor.
Ayrıca bu anneler anneler dedi ama ben ona hediye yapıyorum Aytül'e bunu.
Gri mi istedi?
İstemedi. Bende gri vardı evde. Evde gri vardı.
Heh.
Ben de yaş günü ona hediyesi yapıyorum bunu.
Evet, birkaç gün sonra bizde yaş günleri başlıyor. Yaş günlerinde de doğum günlerinde de gerçekten şu ara elde evde yapılmış şeyler çok güzel.
Annelere değil.
Ben bunu çok beğendim. Çok beğendim.
Evet.
Naz, bize şey de lazım.
Ne? Santim.
Santim de lazım.
Evet, yanımda yok.
Hani diyelim ki ören birisi bu atraksiyonları yapmadı.
Ölçerim. Evet. Evet, düz ördü. Tamam.
Düz ördü. Şu yaka kesintisinden sonra şu kol, bakın koldan uzun bu.
Tamam.
Onu unutmayın.
Uzun.
Şöyle koyayım. Omuza aldıktan sonra kolla bakın. Yani biz bir kazak örseydik. Bakın kolumdan şu.
Evet. Acaba uzun mu falan dedik önce bir baktım ben. Yok dedim bağlayınca.
Hayır, hayır. Bu bağlaması çok rahat oluyor. Ne diyorsunuz bu şal fikrine? Beğendiniz mi?
Ben çok, evet gördüm ben.
Sen bunu bir yerde mi gördün?
Yine bu arkadaşlarda, <laughs> yabancı arkadaşlarda.
Ya, anladım. Yabancı arkadaşlar da görmüş ama çok beğendim.
<laughs>
Çok pratik, çok güzel. Kazağı yaptığımızda kazakta bir kalınlık olur. İstersek bele alırız bunu.
Evet, belde hiç bakmamıştım. Çok güzel oldu belde.
Aa, belde de çok iyi.
Evet, bir şort bir şey.
Yani bel koruyucusu. Burayı kapatıcı, burayı kapatıcı. Bir pantolon giyersiniz.
Sayıları söyleyeyim.
Beğenmiş mi herkes? Beğendiniz. Şimdi Naz böyle kaydırmalı yapacak şeyleri.
Söyleyeyim bir daha.
Şimdi yazılısı da var.
Koyarız. Var.
Merak etmeyin.
Evet.
Yazılısı da var.
Bir tek santimini ölçeceğim kollarının.
Yazılısı da var. Merak etmeyin. Bakın burada nasıl olacağı.
Derya Hanım ayrıca.
Ha. Diyor ki bir dakika, parça kumaş, sen de onu mu soracaktın? Parça kumaş dikebilir miyiz diyor. Polar güzel olabilir.
Evet.
Parça renkli pütikareli bir şey güzel olabilir.
Hı hı.
Olabilir, niye olmasın?
Tabii tabii.
Yani türetin güzel bir şeyler, fotoğraf atın bize.
Türetilir bir şeyler güzel. <laughs>
Paylaşın. Bizi de etiketleyin, görelim.
Merserize'den olur. Merserize yine bunun merserizesi var.
Merserize biz, ama bak bu çok iyi, bu yazın da iyi.
Var. Çıkıyor şimdi gene bunun.
Mercedes mi çıkıyor?
Evet.
O da güzel olur bak.
Hı. Tığla olabilir. Tığla.
Ama ben bununla, bu hafif böyle bir şey hiç batmıyor, yumuşacık. Çok beğendim bununla.
Bunu çok güzel düştü bu ipten.
Aa, bir şey oldu, üşüdünüz. Benim gibi, benim başım üşür mesela. <laughs> Buyurun.
Yok artık. <laughs>
Yok artık diyor. Yani ben bunu böyle de kullanırım. Yani bu var ya, çantada bulunsun bir şey.